Bu bir sayfa değil, bu bir siper. Nutuk'tan gençliğe son çağrı. O, bir milletin kaderini sonraki nesillere devrettiği büyük bir emanettir. Sayfalar ilerledikçe geçmişin karanlığından doğan bir ışık gibi parlar son cümleler. Ve orada bir milletin umudu dile gelir. Ey Türk Gençliği! Bu yalnızca bir hitabet değil, bu bir uyanış çağrısıdır. Atatürk gençliğe sadece geçmişi değil, geleceği de anlatır. Ona bir rol biçer. Vatanı koruyacak, cumhuriyeti yaşatacak ve bağımsızlığı her koşulda koruyacak kişi odur. Ama burada mesele bir düşman ya da sadece savaş değildir. Asıl düşman bazen içimizdedir. Gaflet, delalet, hatta ihanet. Ve Atatürk işte bu yüzden söyler. İmkan ve şeraitin ne olursa olsun vazifeye atılacaksın. Çünkü şartlar bahane edilemez. Çünkü görev mazeret tanımaz. Gençliği sadece bir umut olarak değil, bir direniş ruhu olarak tanımlar. Onun için gençlik yaşla ilgili değildir. Bir bilinçtir, bir inançtır, bir sorumluluk ruhudur. Bu sözler sadece kağıtta kalan bir hatıra değil. Bu hitabe bugünün de yarının da pusulasıdır. Çünkü dünya değişse de bu ülkede hala unutmayanlara ihtiyaç var. Ve o son cümleyle mühürlenir her şey. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Şimdi soruyorum sana sevgili izleyicim. Bir gün sorarlarsa Nutuk'ta sana ne söylenmişti diye. Sen o zaman ne cevap vereceksin? Esenlikler dilerim.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.